Merhaba arkadaşlar. Çalışma ekonomisi dersimizin bu ünitesinde farksızlık eğrileri, bütçe kısıtı, emek arzı gibi kavramlar üzerinde duracağız. Öncelikle çalışmak ne demektir ya da boş zaman kavramı nedir? Bunu inceleyelim. Arkadaşlar, hepimiz bazı ihtiyaçlarımızı karşılayabilmek için paraya ihtiyaç duymaktayız. Parayı kazanmanın da en önemli yolu çalışarak, yani emek gücümüzü kiraya vererek olacaktır. Dolayısıyla insanlar ihtiyaçlarını karşılayabilmek için zamanlarının büyük bir kısmını çalışma kavramına aktarırlar. Peki çalışma kavramının kitabımızdaki tanımına bakacak olursak, çalışma parasal bir karşılık sağlamak amacıyla zamanı emek piyasalarında üretimde bulunmak şartıyla kullanmaktır. Diğer bir ifadeyle eğer başka bir gelir kaynağımız, örneğin miras, piyango ya da buna benzer bir gelir kaynağımız yoksa ihtiyaçlarımızı karşılayabilmek için muhakkak üretim sektörüne geçmemiz ve emeğimizi kiraya vermemiz gerekir. Tabii ki insanlar çalışmanın dışında boş zamana da ihtiyaç duyarlar. Boş zamanlarında kendi tercihlerini yerine getirirler. Mesela çocuk bakmak, ev temizlemek, sinemaya gitmek, dolaşmak, bunların hepsi için boş zamana ihtiyaç vardır. Bireylerin boş zamanlarıyla çalışma süreleri arasında uyumu sağlamaları kendilerine en önemli fayda maksimizasyonunu sağlayacaktır. Peki baktığımız zaman neyi görüyoruz? Bireyin çalışma ve boş zaman arasında oluşturduğu kavrama fayda maksimizasyonu denir. Fayda maksimizasyonu bireyin çalışarak elde ettiği ücretle kendisine ayırdığı boş zamanı en kaliteli şekilde dile getirmesi anlamına gelir. Yani çalışma hayatımızın bir haftalık ya da bir günlük çalışma hayatımızın içinde ne kadarını kendimize ayıracağız, ne kadarını çalışarak, ne kadarını boş zaman olarak değerlendireceğiz, bunu çok iyi bilmek gerekir. Bu sayede ortaya çıkan kavrama da fayda maksimizasyonu denir. İnsanlar çalışma hayatında ve boş zamanlarında genellikle tercihlerini yapmak için bulunurlar. Tercihler bir malın diğer bir malla ya da hizmetlerle arzu edilebilir şekilde kişilerin psikolojik hislerini tamamlamak için vardır. Sınav sorusu olarak karşınıza çıkacağını bildiğimiz için tercihlerin subjektif olduğunu, kişinin etnik yapısına uygun olduğunu, sosyoekonomik sınırı olduğunu, mesleği ve kişiliğiyle ilgili olduğunu biliyor olmamız gerekir.